Starts with
Evet sevgili dostlar, şu anda da San Diego'dayız. En güneyinde biliyorsunuz, Kaliforniya'nın en güney yeri burası. Burası aynı zamanda Meksika sınırı. Meksika bayrağını da karşı tarafta görüyorsunuz. Sadece bir sınır duvarı var. O da yeni yapıldı biliyorsunuz. Trump zamanında yapıldı. Meksikalılar buradan günübirlik bile gelip geri dönebiliyorlar ve hafta sonları özellikle burası çok yoğun oluyor. Çünkü Amerika'da yaşayıp, Amerika'da çalışıp hafta sonları geri dönenler var. Meksika sınırı tam Tijuana ile San Diego arasındaki yer burası ve sınır acayip bir şekilde duvar yukarıya kadar uzuyor. Şu anda göremiyoruz ama onu size internet üzerinden video ekleme yaparak göstereceğiz. Ne kadar uzun olduğunu siz de göreceksiniz ve Türkler geldiği zaman özellikle Meksika'ya indikten sonra Tijuana'dan San Diego'ya bu tepelerin ardından yürüyerek geçiş yaptıkları söyleniyor. Meksika'nın nelere meşhur? Takosu meşhur biliyorsunuz ki aynı zamanda avokado çok önemli. Biz de buraya geldik geleli devamlı avokado tüketiyoruz ve salatası mükemmel. Onu söyleyeyim. Sınır burada gördüğünüz gibi.
We're living together, but still it's farewell. And maybe we'll come back to earth, who can tell? I guess there is no one to blame. We're living ground.